Anladım ama tam olarak neyi kastettiğinizi bilmiyorum. Biraz daha açıklar mısınız? Size daha iyi yardımcı olabilmek için ne hakkında konuştuğumuzu anlamak istiyorum.
Babam. Gel, uçak bile var. Şu asker değil. Baba, bu Beş.
Ömer dinleniyor.
Baba. Baba.
Şu babanın fotoğrafını çek.
Merhaba.
Selam, şuraya bakar mısın? Babam senin fotoğrafını çekiyor. Sana el sallasana. El salla lütfen. Hey. E
Anladım ama tam olarak neyi kastettiğinizi bilmiyorum. Biraz daha açıklar mısınız? Size daha iyi yardımcı olabilmek için ne hakkında konuştuğumuzu anlamak istiyorum.
Babam, ben de seni çok seviyorum. Ben de. Sen çok güzelsin. Seni çok çok seviyorum. Çok seviyorum seni. Çok çok seviyorum. Hey, hey, hey. Baba. Baba bana bakar mısın lütfen?
O çok güzel bir duygu. Sevgi gerçekten hayatın önemli bir parçası. Paylaşmak ya da konuşmak istediğiniz özel bir şey var mı?
Ben sen bak. Ben seni çok seviyorum. Çok seviyorum seni. Hey dostum. Dostum bana bakar mısın? Hey dostum bana bakar mısın? Bakmıyor. Hey dostum. Dostum. Yuhu. Yuhu. Senin ismin neydi ben şimdi bilmedim. Ben de. Annem, babam ismini bilmiyor. Çok güzel geçebilirsin. Milay'ım.
Bunu duymak çok güzel, teşekkür ederim. Ben de buradayım ve size yardımcı olmaktan mutluluk duyuyorum.
Milay'ım.
Başka bir konuda sohbet etmek ister misiniz?
İşte ben de. Evet.
Bütün oksijenleri dışarı veriyor.
Gözlerim mavi.
İsmi jeneratörü falan girmiyor.
Gözlerim mavi evet. Yuh. Ne?
Havuzcuk değil mi lan bu?
Ben yine havuzun yanına gidiyorum.
Aga bunları, bunları ilk defa duydum da <laughs> bunu bilmediğim için direkt.
Geleceğim Baba.
Çok şey görünüyor tat.
Ebu Bekir'le Ömer tekrar gitti. <laughs>
Şeker. Glikozun şeyi işte sakarit.
Hangi takımın bahsedeceğinizi bilmiyorum ama Türkiye'nin çok sevilen takımlar var.
Maltoz, sükroz falan var ya. Şeker. Aga bu doğrudur değil mi seninse?
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor gibi.
Benimkisi yanlıştır. Sen bilmiyorsun.
Kanka ben şey diye düşünüyorum.
Hangi takımı destekliyorsunuz ya da hangi takımla oturup konuşmak istersiniz?
Kılcal, oğlum normal böyle bir soru ilk defa çıktı. Kanın kalbin içinde bulunan kan oranını nereden bilebiliriz?
Ne oldu?
Oyuncak kutusu.
Oyuncak odası nerede? Oyuncak odası yok. Oyuncak odası yok.
Bu da uçak.
Ben oyuncak odası
Adam dedi.
Oyuncak kutusu nerede? Oyuncak odası burası mı? Hı?
Dokunma.
Abi gel.
Dokunma, dokunma.
Bu keskin.
Ay.
Alsana onu.
Büyüğü de var kardeş, büyük.
Bu da keskin.
Ben büyük yapacağım.
Ça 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 ça.
Buradan gözü de var. Şşş, şşş. Nerede?
Bakacağım anne.
Çocuk odası yok. Orada oynayacak.
Hakkı eski bir şeyler var. Eski, eski şeyler var. Ve kırk şeyleri.
Kardeş, baba, gelin. Hayır, bu kızı kırıkmış. Kardeş, bu araba kırık. Hı. Burada yeni yeni. Yeni yeni arabalar.
Kuş.
Uy. Kuş. Çok hızlı arabalar. Uy.
Nerede?
Şurada şurada. Gördün mü? Bak şuradaki var ya mavi. Onu gördün mü? O da getirmiş.
Aa, poşet.
Aa.
Poşet abi.
Ama poşet
O da.
He.
Ve arabalar.
Arabalar bile var.
Ve arabalar. Ve yer.
Tramvaya bile bakabiliriz. Tramvay. O tram değil, tramvay.
Yer.
Tramvay, tramvay değil. Boş.
Ve araba.
Boş gibi arabaymış. Uçak bile mi var? Çok güzel uçaklarmış.
Ne?
Gel, uçak bile var.
Ne?
Uçak ve kuş bile var.
Hadi uçak.
Şurada.
İki tane onlar.
Daha bir sürü var.
Bak abi orada. Ben sevdiğim kitabı alıyorum. İki. Şu aslında değil. O da değil. Hayır, çok büyük de olmaz. Bakmış da küçüğünden almışım. Ne? Bu nasıl? Arkasından bakayım. Baba, bu
Sen de çık, sen de çık.
Beş. Beş değil, iki. İki.
Ömer dinleniyor.
Ben ineceğim.
Aferin sana.